Şöyle güzel bir haberimiz var. iki bin yirmi dört yılı e, online Gelecek Vadisi eğitimlerimiz kayıt dönemi başladı. E, dört ana eğitimimiz bulunacak bu dönem inşallah. Robotik eğitimi, robotlara hiç para vermeden otuz bin, kırk bin, elli bin lira bu robot paralarını hiç vermeden milyon dolarlık robotların simülasyonları üzerinden sanal ortamlarda bunları kullanarak bir kodlama eğitimimiz var. İkinci alanda e, oyun programlama, programlama merakı olan öğrencilerimiz için oyun programlama alanında mükemmel bir eğitim onları bekliyor olacak. Bu eğitim sekiz dokuz yaşından on altı yaşına kadar çocuklarımız için hepsi için e, mükemmel bir eğitim. dokuz yaşındaki bir öğrenci altı ay sonunda bu oyun programı eğitimini aldığı zaman kendi aplikasyonunu yapıyor. Yani kendi oyununu yapıyor. Düşünsenize dokuz yaşındasınız. Çocuğunuz gelmiş arkadaşlarıyla kendi yaptığı bir ürünü paylaşıyor. Arkadaşlarından bir geri dönüş alıyor. Diğer bir eğitimimiz üç boyutlu tasarım eğitimi. üç boyutlu tasarım eğitimimizde e, öğrencimiz kendi hayalindeki evi yapabilir. Mimar olmak istiyordur, iç mimar olmak istiyordur, mühendis olacaktır. Kendi T O G arabasını tasarlayabilir. Veya bizden robotik eğitim alıyordur. Robotik eğitim alıyorsa kendi robotunu orada tasarlayabilir, onlara çıkartabilir. Ve yine aslında burada yapay zeka workshop'unu yaptığımız yapay zeka eğitimimiz var. Yine e, sekiz ve on altı yaş çocuklarımıza uygun mükemmel bir yapay zeka eğitimi. Çok rahat bir şekilde İhlas Vakfı nokta org nokta tr web sitemizden e, online formlarını doldurarak kaydolabilirsiniz. Arkadaşlarımız sizlerle en kısa sürede iletişime geçecektir.
Kitabın rehberliği ile Bilge, Kuvvetli ve Çevik, ormanın koruyucuları olarak yeni bir görev üstlendiler.